Yoldaşlar, aziz konuklar, Bakililer, Azerbaycanlılar ve bütün Sovyet halkları, sizin büyük bayramınızı Dünya Barış Şurası adına kutlarım, tebrik ederim. Emin olun ki sizin bu büyük bayramınız, Sovyet insanlarının bu büyük bayramı, bütün ilerici, barışçı insanlığın da bayramıdır. Çünkü Ahundzade yalnız Azerbaycan'ın değil, yalnız Doğu'nun, Şark'ın, Asya'nın ve Afrika'nın değil, bütün insanlığın malıdır ve bütün insanlığın övüneceği çok büyük bir yazar, çok büyük bir mütefekkirdir. Biliyorsunuz, ben bir taraftan Sovyet vatanını kendime vatan edinmişim. Cebimde büyük bir şerefle Sovyet pasaportunu taşıyorum. Öbür yandan bir vatanım daha var. Türkiye. Size biraz kendi öz vatanımdan, öteki vatanımdan söz edeceğim. Çünkü öteki vatanımda Ahundon, Ah, Ahunzade'nin bugün başardığı, apardığı mücadele ve savaş gayet canlıdır. Ahunzade sizin için belki çok yüksek bir gelenektir, bir ananedir. Siz onun ananesi izinde yürüyorsunuz. Ama bizde Ahunzade ölmedi, dipdiri yaşıyor ve bizde irticala, irticağı besleyen kuvvetlere karşı dövüşüyor ve çarpışıyor. Bunu bir hayal diye söylemiyorum. Rusların dediği gibi bu bir obraz değil. Bu bir gerçek. Biliyorsunuz, bugün Türkiye, Amerikan emperyalizminin bir müstemlekesidir. İsterseniz bir yarı müstemleke deyin, daha kibar olmak için. Fakat Türkiye'nin bugün Amerikan emperyalizminin bir müstemlekesi olduğu ma- maalesef büyük bir gerçektir. Bu müstemlekede Amerikan emperyalizmi kimlere dayanır?
Bu müstemlekede Amerikan, Amerikan emperyalizmi istismarcılara dayanır. Türkiye halkına değil, Türk halkına değil elbette. Bu istismarcılar kimlerdir? Bunlar bizim komprador burjuvazimizdir. Bunlar, bu istismarcılar bizim büyük toprak beylerimiz, toprak ağalarımızdır. Bunlar bizdeki gerici kuvvetlerdir. Bu gerici kuvvetler halkı ezmek için evvela halkın kafasını ve yüreğini esir etmek isterler. Bu esareti yapmak için de hacılara, hocalara, meşhedilere, mollalara, yobazlara, softalara dayanırlar. Yani Amerikan emperyalizmi kat kat yukarıdan aşağıya iner zulmünü icra etmek için ve inerken Türkiye'de bu söylediğim sınıflara dayanır ve o sınıfların elinde bugün Türkiye'de en büyük kara kuvvet, en büyük propaganda kuvveti İslam hurafeleridir ve gerici, mürteci ananeler ve geleneklerdir. Bundan dolayı biz bugün Türkiye'de Ahundov'un fikirlerini, düşüncelerini halkı irticaa karşı seferber etmek için bir silah olarak kullanıyoruz. Ahundov'un yanı başı sıra Molla Nasraddin bizde dövüşüyor Türk halkı için. Molla Nasraddin'in yanı sıra bizde Sabir dövüşüyor Türk halkının kurtuluşu ve medeniyeti için. Yani demek olardı ki Türkiye Komünist Partiyası'nın en yakşı üyeleri galiba Ahundov, Sabir ve Molla Nasraddin bugün bizde. Bunu boşuna söylemiyorum yoldaşlar. Belki adını duydunuz. Bizim şimdi ilerici büyük bir muharririmiz var. Adı Aziz Nesin. Kendisi büyük hicviye, hicivler yapar, hicviyecidir. İstanbul'da bir dergi çıkarır, bir mecmua çıkarır. Bu mecmuanın adı Zübük. Zübük uydurma bir kelime. İşte mesela Zübük'ün bende yeni bir sayısı var. Bu sayının orta sayfasında Sabir'in resmi duruyor ve Sabir'in şiiri çap edilmiş. Azerbaycancası bir yanda, öbür yanda Türkçesi. Şu Korkuram şiiri, Harda Müslüman görürem Korkuram şiirini çap etmişler.
Aynı sayıda tıpkı Molla Nasreddin'in yaptığı iş var. Vaktiyle burada. Bir resim görüyorsunuz. Bir meşhedi kara sakalını bir halı gibi yaymış ve o halının üstünde bir burjuva göbekli başında silindir şapkası yürüyor. Yani bizde istismarcıya, kapitaliste yol açan doğrudan doğruya bizim meşhedinin, bizim hacının kara sakalıdır. Bu resmi görüyorsunuz burada. Ve Aziz Nesin diyor ki, Sabir sağ olsun diyor, bize çok büyük kömek ediyor, yardım ediyor diyor ve bundan sonra her sayımızda onun bir şiirini koyacağız diyor. Bizde irticaya karşı yapılan kavga, emperyalizme karşı yapılan kavgadır. Bizde irticaya karşı yapılan kavga, milli bağımsızlık, milli istiklal için yapılan kavgadır. Size bir misal vermek istiyorum. İzin verirseniz okuyayım. Aziz Nesin bir yazı yazıyor. Bir acı politika yazısı. Bir Türk ağası köyden, kentten bir Türk ağası, bir meşhedi ağa, hacı Kennedy'ye mektup yolluyor. Ağanın Kennedy'ye yazdığı mektup var. Bizdeki Kennedy'nin uşağı ağanın, yani Kennedy'nin dayandığı lakesi olan ağanın Kennedy'ye yazdığı mektup var. Tabii mektup uydurma, anlıyorsunuz. Mizah mektubu. Size birkaç satır okuyayım bu mektuptan ve o zaman anlayacaksınız ki nasıl bu mektup Ahundov'un, Ahunzade'nin ruhundan gelen bir edayla yazılmıştır. Ve nasıl bu mektup Sabir'in ve Molla Nasreddin'in geleneğini, ananesini devam ettiriyor politik hicviyede. Kennedy emmi, evvela mahsusen selam eder, ellerinden öperim. Jacqueline bacımın da, Jacqueline Kennedy'nin karısı, Jacqueline bacıma da selam eder, her iki gözünden, nazik ellerinden incitmeden öperim. Eisenhower amcama da selam eder, ellerinden öperim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı seni ve bizi yaratan Ulu Tanrı'dan dilerim. Siz de kardeşiniz Bay Mehmet Efendi'den sual edecek olursanız, hamdolsun şu yazmış olduğum kıymetsiz mektubun ilk satırından son satırına kadar vücudum sıhhat ve afiyettedir. Bir miktar havadis isteyecek olursam, göndermiş olduğun ianeleri aldık. Amerika'nın sözde Türkiye'ye yaptığı bir yardım var, biliyorsunuz. O yardıma iane diyor. İane kelimesinin sözünü tabii biliyorsunuz.
Göndermiş olduğun ianeleri aldık. Allah size daha çok versin. Büyük mitingler ve merasimlerle buğdayları limanlara boşalttık. Amerika sözde Türkiye'ye buğday gönderiyor. Sonra İstanbul'dan şehirlere dağıttılar. Yalnız bizim hükümet şimdilik başka işle iştigal ettiğinden bazı limanlardaki gemileri unutmuşlar. Sizin ağaların, sizin oğlanların, yani Amerikalı gemicilerin, bahriyelilerin, sizi oğlanların canı, sizin oğlanların canı sıkıldığından çekip gitmişler. Buğdayların bir kısmını yaptıkları büyük işlerden dolayı patronlara, zavotçulara verdiler. Bizim hükümet zaten onları her zaman destekler. Kayseri'ye gelen buğdayı John Efendi taşıdı. Çok kamyonu var John Efendi'nin. Yarıya taşıdı. Muhtarlar hane hane dağıttılar. Biraz taşlı çıktı ama temizledik. Süt tozundan da aldık. Güzel güzel kaynatıp içiyorduk. Bizim Kara Ahmet Hoca domuz sütünden yapılmış mekruhtur, İstiğfarı kabul değildir dedi. Biz de döktük. İlmine güvenir. Onun öğretmen ilmine güveniriz onun. Öğretmen öğretmen yani köy hocası okulda çocuklarımıza zorla içiriyormuş. Öğretmene haber gönderdik, bağırdık, içirmiyor şimdi. Siz bize buğday gönderin. O toz olmasa da olur. Hruşçov amcanın da malı çok ya, ondan istemeyiz. Biz sizden tarafız. Görüyorsunuz ki bu yazı doğrudan doğruya Ahundov satirin, politik satirin Molla Nasreddin'de ve Sabir'de gelişmiş yolundan gidiyor. En güzel örneklerden biri. Bizim de tarihimizde Ahundov'un yaşadığı sıralarda bazı ıslahatçılar geldi. Namık Kemaller gibi, Ziya Paşalar gibi. Fakat bunlarla Ahundov'un, Ahunzade'nin arasındaki büyük fark şurada. Ne Namık Kemal, ne Ziya Paşa, ne Suavi Efendi hiçbir zaman materyalist olmadılar. Bilakis Namık Kemal bütün eserlerinde şeriatı tuttu, şeriata taraf oldu. Bu bir. İkincisi Namık Kemal'in ve bizim ıslahatçıların istedikleri daha ziyade meşruti bir imparatorluktu. Yani Sultan Hamid'e akıl vermek, Sultan Hamid'in kalbini, yüreğini yumuşatarak Türkiye'ye iyilik yapmaktı. Ki biliyorsunuz Ahunzade materyalist olarak ve Ahunzade zalime karşı nasıl kavga edileceğini göstererek bilhassa büyüktür Doğu dünyası için. Bundan dolayı izin verin yoldaşlar. Şu büyük kürsüden, şu mübarek, güzel, güneşli, canımın içi bir tanem Bakü şehrinden Ahunzade'nin hala bugün bütün Doğu halkları için kulaklarında küpe olması gereken sözüyle bitireyim sözümü. Ahunzade diyor ki, zulmü aradan kaldırmak için mevzialar ve nasihatlar zalimin tabiatında katiyen tesir göstermemiştir. Zulmü aradan kaldırmak için asla zalime müracaat etmek lazım değildir. Ve belki aksine mazluma demek lazımdır ki, ey nadan, sen ki kudret, say ve bacarık cihetinden zalimden kat kat artıksın, bes niçin zulme katlaşırsın? Gaflet uykusundan uyan ve zulmün atasını gövrüne ot vur. Bu, bu çağrı Türkiye halkı için de vardır. Bu çağrı bütün Doğu halkları için de vardır. Ve çok temenni ediyorum, çok istiyorum ki bütün Şark dünyasının mazlumları Ahundov'un bu beyannamesini can kulağıyla dinlesin.